Aa şey kliplerini atsanıza. Ee, G T A R P kliplerini atsanıza, gülelim biraz ya. Bakalım. Çok gülüyorum buna ya. Sylvester yirmi yedinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler abi. Şey atın. Ee, bu zamana kadarki Warp'taki komik olan klipleri atın. İstediğiniz kanaldan olabilir. Benim klipleri atmanıza gerek yok.
Belanı almaya geliyorum bro. Bro tap. Uçağımı bir park edeyim şöyle. Tamamdır.
Bu değil ya. Dur bakarım ona.
Bu ne? Random build nokta com. Selam abi. Ne haber? Nasılsın? Keyifler nasıl? O trap'i atan piçtir. Siktir lan oradan. Sektöre hoş geldin. Boom! Let's go, let's go, let's go baby. Abi ya. Yeah. Let's go be. İşte chat hareketi izle. Ee,
Amına koyayım, devamını çok merak ettim.
Belim tutuldu.
Yapma öyle şeyler olmaz. Bel falan tutulmaz. Hemen bir şey sürelim, merhem sürelim, bir şey yapalım. Gel ben senin belini hallederim, gel.
Sürsem de ama e, yürüyemiyorum.
Tamam gel, ben seni yürüteceğim.
Tamam.
Vallahi anlamadım kıza ne oldu ya? İçmeseydi işte.
Hallediyorum ben, hallediyorum.
İçmeyin ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl halledeceksin ki?
Dur oğlum, kızın beli tutulmuş.
Fethi, bunun bir çaresi yok.
Nasıl yok çaresi ya?
Normal yok.
Bende bir krem var, o halledecek şimdi.
Yok.
Fethi tam bir orospu çocuğu ya. Ferit Discord açsana bir, açıyorum moruk. Alo.
Şeyi. Alo.
Alo.
Ferit, bir Battlefront'umuz yok mu ya?
Abi var mı?
<laughs> Artık olsun, gözünü seveyim.
<laughs>
Abi üç hafta geçti, kendi başıma oynuyorum ya.
Galiba var ya. Peki bir komikli videolar izlememiz yok mu Berke ya?
<laughs> ya, ya.
<laughs> Yayın açık mı senin?
Anladım abi. Açık açık.
Var galiba ya Battlefront'umuz. Seni kıracağıma kafamı kırarım Berke.
Eyvallah, eyvallah.
Kaptan için girerim abi. Hadi go. Batladı.
Update varmış ama öyle diyor. Ama update'i de yapmıyor. Öyle bir ufak not vereyim.
E çok güzel abi. O zaman yokmuş. Nasıl gireceğiz?
Belki sende çalışır, ben de restartlarım düzelir diye umuyorum.
Dene bakalım. Bomonti yirmi dört, pardon.
Aa.
Geliyorum hemen. Bomonti yirmi dört aydır. Wizard diye yirmi altı aydır. Bambami altı aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Dur bakacağım kliplere.
Update varmış abi, indiriyormuş dört gigabayt.
Abi çok iyi.
Buyurun.
Dur. Bakıyorum update'e. Update in queue diyor. Bu ne?
Cancel. dört ne? dört gigabayt update var oğlum.
Ferit önce update'i indirmiyor. Update'i indirmeye hazırlanıyor, sonra indiriyor bu arada, haberin olsun.
Evet abi. Da sıkıntı yok. Benimki tak diye indirir.
Tabi. Aga be.
Para var, huzur var abi.
Çok doğru abi.
Paris'ten iki yüz kırk beş bit.
Bakayım beş megabit internetim drop yapmış mı abi, hemen bakayım.
Çok teşekkürler canım. beş megabit mi? <laughs> Abi beş megabit de kullanmazsın ya.
Tabii. <laughs> Anladım abi.
Buyurun.
O zaman update bitince buluşuyoruz.
Tamam, kabul.
Tamam, öptüm.
Hadi bay bay.
Bu update seksen bitmez abi.
Kitlendi mi o? Bir, bir, bir saniyecik bakayım. Vık vık. Evet, kilitlendi galiba.
<laughs> Bu neydi ya?
Tamam diyor.
Vık vık. Abi bunu gördüm ya. Bu efsane abi. Yok mu peki T R'de bunu yapışımız?
I hold the tree, the secret shore, the day we play on the please the Lord, but you don't really care for music, do ya?
Macera, eyvallah baba.
I goes like this, the far, the fear, the meaningful, and the major leaf, the closing, the closing, hallelujah.
Hallelujah. Oğlum çok iyi ya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Büyük ihtimal burada bunu yapmalarının sebebi birileri öldü galiba. Çok değerli birileri öldü. O yüzden böyle bir yürüyüş yaptılar. Polisler falan da var çünkü. Abi çok iyi ya. Oğlum yabancı serverlarda ne R P'ler dönüyor. Gerçekten efsaneler ya.
Ne olur bu sopayı bana ver.
Gösteririm ben sana.
Bu küçük olan lan.
Daha da mı büyük?
Gülme kız, sen de karışma.
Oo.
Kaşınma lan.
Abi sopayı bana versene. Ne olur sopayı bana ver.
Oğlum insan Sopayı bak, bak Hulusi'nin...
Ne yapacaksın?
Ay Hulusi diyorum lan.
Sen hangi sopayı istiyorsun ki Alican?
Beyaz sopayı.
Ha beyaz sopa.
Ha.
Tokan abi. Tokan abi.
Beyaz sopayı istiyorsun değil mi?
Ne olur bu sopayı.
Var mı? Diğer klipler nerede? Heh.
Ay ama ıslandık.
Ay şu jet ski'yi çalamaz mıyım? Beyefendi, beyefendi azıcık biz de gezelim. Öf.
Sen sikiye mi binmek istiyorsun?
<laughs> Hayır, azıcık gezdirsin diye söyledim de gitti yani, hiç takmadı.
İstiyorsan ayarlarız.
Ay ama ıslandı.
Ya sikiyim gerçekten ya. Ya bu.
Abi neden ya?
Selami ya.
Neden ya?
<laughs>
Selami!
Abi sikiyim ya. Selami.
Aa, araba çalıyorlar orada.
Aha.
Umurumda değil.
Ne?
Aa, araba çalıyorlar orada.
Umurumda değil.
<laughs> O bana mı dedi o?
<laughs> Kal. Ay. Ya bu ne oğlum amına koyayım? G T A R P diyorum, ne ne atıyorlar ya?
Al lan.
Lan don't touch him lan. Amına
O, lan oğlum tamam lan, adamı da bayılttınız yeter lan.
Don't touch it.
İyi misin lan? <laughs> Herif elini tersiyle vurdu amına koyayım. <laughs> Adam elini tersiyle.
Abi salonu ya. Cem gitti burada.
İyi misin kardeşim?
Cem iyi misin? Ne oldu lan oğlum, bu sabahtan beri yatıyor.
Çiçi. Şey makineye götürelim mi sen?
Oğlum hepiniz Tyson mısınız lan? O nasıl bir ters tokattı lan, helal olsun. Şşş, kalk kalk.
Eyvallah.
O...
Kenyalı.
Efendim?
Nasıl beğendin mi sen bu kızları?
Kimi abi?
Geceleri arayı. Bir tanesini ayarlayalım sana.
Abi yok, onlar biraz değişikler, ben beğenmedim.
Değişik mi? Oğlum gecenin gideri var gibi ha.
Abi gündüzleri gözükmüyormuş bence. Olmaz.
Tamam senin işin de gece zaten oğlum. Yatay güreş yapacağınız.
Olmaz abi. Abi yok abi. Gecede ben gözükmüyorum.
<laughs>
<laughs> Ne dedi lan o?
Niye güldün abi?
Sen <laughs> gece sen ne dedin?
Aa çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi.
O katalogda altmış altı olarak gözüküyor numarası da.
Hüseyin'e Yılmaz abi.
He.
Hüseyin bizden bak ha.
Ya siktir götüne girecek lan Hüseyin bizden diyor ya. Ee, abi.
Tamam be Hüseyin sen de şey kızıyorsun amına.
Niye anlamadım lan ben olayı?
Neresin adım ben?
Aytac'ın amına
Ya tamam yürü bas git ya.
Onu
Tamam hadi. Allah Allah.
Gene niye öyle konuşuyorsun?
Nereden çıkardın?
Oha!
Tahsin ne yapıyorsun oğlum ya?
Aa, o bayana ne yaptın ya? Sen nereden çıkardın oğlum?
Tahsin.
Bu kadar yeter ona. Hadi güle güle.
Ben işten kovuldum mu şimdi? Size posta koydum diye.
Sen tanımıyordun ben değil mi?
O siktir. Aytaç'ın araba değil mi o?
Kası falan kaymış adamın tipe bak ya. Ne hale gelmiş adam.
Tir tir titriyor, bu ne?
Yazık ya, yaşlı başlı adam. Ne yaptı o, bir şey mi yaptı?
Şey yemeyin.
Tutamadım kusura bakmayın.
Abi şöyle bacaklarını koy düzgünce.
Ayşegül'ü özler Bunu nasıl ifade ediyor ki?
Abi.
Kenya'yı özler. Kenya'yı özler ne ya?
Ne oluyor lan?
Çek sağ çek çek.
Lan! Ne oluyor lan burada? Yat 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 yere yat yere yat yere yat.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Çok iyi.
Gerekir abi.
İşte gerçek arkadaş budur. Kenyalı sen bana hiç böyle güzel şeyler söylemen.
O gitar nereden çıktı lan?
Gerçek arkadaş budur. Kenyalı sen bana hiç böyle güzel şeyler söylemen.
O gitar nereden çıktı lan?
Kenya'nın sokakları çok.
Çal ve Kenyalı.
Karanlık geceler.
Kimse kimseyi görmüyor.
Size ağır olmadı mı ya?
Ninjalar çıkar köşelerden.
Sabahleyin kalkıp aldım abdestimi.
Saat kaç, saat kaç? Söyle be Tahsin abi.
Çünkü sarışın yavşan biri fotoğraf çekiliyor sahne önünde ve bu benim sahnem lanet olası.
Hop hop hop.
Oh!
Ama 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 ama.
Ne oldu?
Lan lan lan.
Beyler beyler durun. Abi abi dur, sen böyle değildin. Sakin ol abi.
Rüyaya da vurdu ya.
Kenan mıydı? Kenan değil mi? Kenan değil mi? Kenan değil mi senin adın?
Kenan
Hıncımı aldım bu Aytaç'tan.
Kenan değil mi senin adın ha?
Kenan.
Tamam tamam yazdım ben.
Hıncımı aldım bu Aytaç'tan.
Aytaç iyi misin?
Ne oldu Rüyacığım?
Ağlıyor. Vurmuşsun.
Rüya, Rüyacığım kalk.
Ambulansı aradım.
Rüyacığım kalk. Bu çocuk bu çocuk bana
Allah'ım ya.
Sigarayı söndür. Söndür lan sigarayı.
Çıkaracak mısın sen o üniformayı? Çıkaracak mısın abim? Üniformayı çıkaracak mısın?
Sıçtık amına.
Ha?
Sabır,
Çıkaracak mı?
Sen o sigarayı söndüreceksin mi?
Söndürdüm kardeşim. Karşıda bak şu yolu görün. Şu yolu görün. Şu ara yolda seni beklerim.
He.
Çıkar üniformayı gel.
Hadi götün yiyorsa gel. Götün yiyorsa gelsin hadi.
Yapmayın şahit.
Birazcık erkeklik varsa gelirsin buraya.
Öge, Öge, Öge geri dön. Ee, şahitlik yapmamız lazım.
Sikeceğim şahidini de bilmem nesini de.
Ay.
Dur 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 geldim geldim. İki dakikalık işim var. Yakışma yenerim, yenerim, yine. Ne diyorsun lan? Duyamıyorum. Duyamıyorum ha, ne diyorsun? Ne diyorsun? Amına kodumun evladı ne diyorsun? Orospu çocuğu ne diyorsun ha? İğneyi ha?
Lan dur, ne yaptın lan? <laughs> Lan adam adam gitti lan.
Sıkıntı yok, şeften öğrendim. Şimdi Ha, şeften öğrendim.
Ha, şeften mi öğrendin? Ben görmedim.
Sıkıntı yok.
Ben görmedim.
Am. Götüne kodum. Kalk lan kalk. Kalktın mı lan?
Öldürüp ayıltıp bir daha öldürüyor amına koyayım. Ay.
Efendim? Ayağımı basmayın lütfen.
Ne yapıyorsunuz? Kediye mi sapıyorsunuz hepiniz? Anlamadım.
Ya bu kadar mı ruhsuzsun cidden ya?
Ben kendime bir şarkı söylemek istiyorum.
Söyle.
Bunları nerede taşıyorsun?
Nereden çıkardın onu ya?
Maşallah Tahsin yani ne diyeyim. Söyle artık.
Söylüyor abi işte onun şeyinde kabilesinde, pardon kabile değil, kabilesi yok. Onun ülkesinde böyle oluyor.
Kabile
Kedinin etrafında dans yapın çabuk.
Böyle böyle ben öğrendim ha. Aynen, elleri kaldırın. Eğilin eğilin.
Bu ne saçma bir şey.
Hulusi kediye basma Hulusi.
Hulusi! Kediye basma kediye, çekil oradan.
Gitti güzelim kedi ya.
Bunlar.
Ya gökyüzünden delik açılacak mı?
Bakayım dur.
Ya nereye gitsem bu polis ya, yeter ya.
Ay Atlayacağım şimdi balıklama amına.
Amına koydum bunu ya, neşten ya, insanlar eğlenir ya. Puh.
Ne yaptın? Ne yaptın oğlum?
Temizleyeyim, temizleyeyim, temizleyeyim şurayı bir
Yere
Ne yapıyorsun?
temizleyeyim şurayı bir temizleyeyim şurayı.
E kuş pislemiş oraya komiserim.
Memurum, memur beyciğim.
Ya, kuşmuş değil.
Buraya kuş pislemiş.
Cam açıktı.
Şurayı bir temizleyeyim. Şöyle bir temizleyeyim şurayı.
Kapalı komiserim, yapmayın.
Şurayı bir temizleyeyim.
T N T K'na. Acil destek istiyorum.
Tabii kapat tabii kapat tabii.
Hocam.
Adam sikini çıkardı ya. Kapat onu, kapat kapat, sikini çıkardı ya adam.
Yo yo kimseye bir şey olmadı.
Hey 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 kapat.
Böyle bir harekete vereceğim cevap olur.
Abi işiyor.
Ne yapıyorsun?
Lan!
Ne yapıyorsun?
Sen, sen demek. Sen
Ay. Sensei Eray T V, Lamiax hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Sen-
Aluster dokuz ay bir salın G T A'yı demiş. Aa. Ama komik ya. E C Z Bura on dokuz aydır. Durak X'larca döndü burası. Eyvallah. The Velp beş aydır. Berk Uçan yirmi iki yirmi dört aydır. elli iki Lone Wolf dört aydır. Aman aman nereye geldik. Hoş geldin abi. Umutan sekiz yüz iki on bir aydır. on bir ay. bir yıla son ayımız iyi yayınlar turuncu sakalım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Kamil'in arabanın altına girdin oğlum.
Abi bu ne, bu nasıl bir şey yapacağız? Bunu nasıl çıkaracağız?
Halüsinasyon halüsinasyon diyorsun Kamil'in arabaya bak.
İsmail dur ben bir ittirmeye çalışayım onu.
Abi ittirme ittirme, aman aman kenardan düşersin.
Dur dur.
Abi aman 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 abi gitti.
Lan, Kamil!
Düşüyorum. Lan yardım.
Oha oha. <laughs> Süpermen amına koyayım.
Beyefendi iyi misiniz? Anlıyorum. İsterseniz gelin bir hastaneye gidelim.
Kendine iyi bak.
Sen de. Hayır ya.
Lan kokladım kokladım.
Sen amına koyayım, lama mısın, insan mısın?
Lan kokladım koklamam bile tükürük sandılar amına koyayım.
Oğlum sabahtan akşama kadar tükürüyor amına koyayım. Tabii insanlar tükürük anlayacaklar.
Lama mısın insan mısın amına koyayım. Cuk oturmuş ya. Eray Lul yedi aydır bir elektrikli arabamız yok mu ya demiş. Var mı?
Hangisi? Em
E- emniyet kemeri. Yok yok. Emniyet kemeri abi bu.
Emni, emniyet açık bunun.
Tamam o, o onun, onun emniyetini kapat.
O değil aman abi, o değil, o değil, o değil abi, o değil.
O, O şeytan doldurur abi onu. Dur o değil abi. O değil abi. Abi o değil.
Emniyeti açık bunun. Kapa bunu.
Tamam. Onun emni- ver tamam ver ben kapatacağım onun emniyetini. Sen onu bana ver.
Bunu, bunu, kapa.
Tamam ama kafama doğru ama doğrultma kafamıza da.
Bunu kapa tamam, kapa bunu.
Tamam. Sen bu koltuğa bağlı olan emniyet kemeri var ya seni tutacak olan kaza anında onu tak abi.
Sen arabayı ha, Araba emniyet.
Arabanınkini diyorum abi.
Tamam.
Tamam. Değil mi? Taktın şu anda.
Taktım taktım.
Tamam.
Tamam.
Hoş geldin Lamiax. Aa Eylül'müş. Hoş geldin Eylül'cüm.
Şazi'yi şöyle alırsın gayrı.
Bunu biliyorum ya. Bu eski.
Dur dur kahraman dur. İn araçtan. İn araçtan in.
Ne oldu abi? Ne oldu abi? Abi niye kelepçeliyorsunuz?
Tamam.
Bir şey yapmadım ki ya.
birincisi, Birincisi şeydi de ben ikincisinde kasıt ararım artık. Yeter.
Vallahi ben bir şey yapmadım. İsteyerek yapmadım ya.
Ama ne güzel vurmuş lan.
Şazi'yi şöyle alırsın gayrı.
Çok iyi vurmuş ya.
Artık şey yaparsın.
Ha, şey yaparız o zaman tamam.
Ne oluyor ya?
Ee,
Ne yapıyoruz oğlum burada?
Ah.
Ne yapıyoruz lan?
Dede kapat kapat prodüksiyon dede kapat.
Sana ne? Benim dükkanımda beni mi sorguluyorsun? Çık dışarı.
Yavrum sorgulamıyorum da bir tane insan var yani.
Prodüksiyon prodüksiyon dedeciğim kapat.
Ee?
E hayır bana dediler ki Şaziye burada. Amcacım dediler git bir konuş dediler o yüzden.
Dinliyorum dedeciğim söyle.
E yavrum ben araba satıyorum. on beş bin temiz. Hadi gel es çıkalım.
Bakayım arabaya önce dur bakalım.
Hadi bakayım. Full modifiye.
<laughs> Ben burada bir bekleyeyim.
Ay lmao.
Sürdün mü yapışır böyle.
Harbi diyorum var ya, nasıl parlıyor he.
Eyvallah eyvallah.
Gözümü alıyor lan, gözlük var gözümü alıyor yemin olsun ha.
Kardeşimsin, senin de şeklin ayrı bak. Ben de sana söyleyeyim.
Ha canına değsin abi lan. Ha geldi ayanlar zarbo zarbo nek ıh.
Dur dur. Azer dur ya.
Lan abi bunlar benimle çok uğraşıyor ya.
Tamam Kenan sen istiyorsan git şimdi şunla git.
Tamam biz keyfinizi zormayalım. Hadi öpüyorum sizi.
Sen git şunla.
Kendinize iyi bakın kardeşim.
Abi Allah'a emanetsin, memnun oldum ha, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Lan Hüseyin.
Eyvallah ben de ben de.
Kenan bu portakalı sikeceğim.
Sağdan git lan Hüseyin. Şş, bak hele.
Bu portakalı sikeceğim.
Niye lan?
Piç kurusu.
Oğlum polis şurada. Dur lan ben içeri.
Abi, Azar çok iyi ya. Azar efsane. Çok unique karakterler var böyle. Onlar efsane ya.
Yardımcı olabilir misiniz?
E bir deneyeyim bir saniye.
Tabii. Ben şöyle uzanayım.
Siz öyle kalın.
Tamam. Nerelere gidiyor konu? Çocuklar kapatın yayını. Art on sekiz altı. Kapat yayını. Kapat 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 kapat. Hadi oğlum siz lol falan. Kapatın çocuklar. Kapatın çocuklar.
Ay pardon, boy yetmedi.
Sanırım az daha yakınlaşmanız. Evet.
Abi.
Şöyle bir bakayım.
Hmm, siz bir bakın bakalım.
<laughs>
Aa evet tam orası.
Ay ay bir saniye. Ay ellerim kaydı.
Ay lmao.
İyi gidiyor mu?
E, gidiyor ama çok büyük.
mister Şoför Adaş. Aa, dokuzuncu ayını kutlamış dedeciğim demiş. Çok teşekkür ederim Cansın.
Aynen aynen var. He,
Lan ne, ben ne kasımı mı kullandım lan?
he galiba.
Yanlışlık lan. He tamam benim o şey. İkinci kişiliğim o, kusura bakma. Elim basılı şey olmuş. Kas, kaslarım sıkışmış. Her şey çok bas...
Ya önemli değil.
<laughs> Çok basıyor mu lan o, çok basıyor sonunda kalacağım da.
Ya basıyor ama frenleri çok hiç.
Anlamadım.
Soydular zaten beni şerefsizler.
Ha. Oha, telefondan basmasan da sesin gidiyor mu? Öyle bir şey mi varmış telefonda? Oha. Bakayım. Ben de hazırım. Berke.
Orospu çocukları çıldıracağım şimdi burada. Soydular zaten beni şerefsizler. Orospu çocukları çıldıracağım şimdi burada. Elim ayağım titredi gene. Kusura bakma çocuğum. Tam bu köşede soydular zaten beni şerefsizler. Orospu çocukları çıldıracağım şimdi burada.
<laughs> Ben de hazırım Berke. Hazır mıyız? Oo. Erayrul yedi aydır bir elektrikli arabamız yok mu ya?
Evet, üç hafta sonra şükür kavuşturan, hadi bakalım.
Eyvallah. Klasiko yirmi yıllık kadardır banlıyım, nedenini hatırlamıyorum bile, kontrol edebilirim. Abi şey banları kaldırmıştık ya. Kontrol etsenize Klasiko'yu. Abi giriyor muyuz? Batladı mı? Peki bir R P'n yok mu Berke?
<laughs> Abi herkes niye R P'yi buluyor? Oğlum sen tanıdığım kompetitif adamlardan birisin. Oturmuş R P oynuyorsun ya. Ferit, yakışıyor mu abi?
Oğlum abi eğlenceli ama ya. Gülüp eğleniyoruz abi. Eğlence sektöründe değil miyiz Berke? Ben anlamadım abi. Niye yani bu sorgulanıyor? Hep tryhard oyun oyun nereye kadar?
Anladım.
Yaşlandık abi, yeter.
Doğru diyorsun.
Var var Berke. Bir at R P'm var ya.
Anladım abi. Sen bunu söylemek için değil mi?
Hecarim R P'si abi. <laughs>
Ya ama buluşacağım, buluşacağım ya R P işine. Hemen.
Bence net net gelmen lazım, net. Zevkli olur, eğlenceli olur.